Belki 10 yıldır devam ediyor. Hatay'a Hassa Tüneli. Ya Allah aşkına bir insan öyle 10 yıl bir sakızı çiğner mi? Bir laf 10 yıl konuşulur mu? Tünel yapacağım dedin ya.
Saadet Partisi Genel İdare Kurulu Üyesi Necmettin Çalışkan, partisinin Hassa İlçe Kongresi'nde 10 yılı aşkın süredir yapılacağı dile getirilen Hassa Tüneli projesi üzerinden hükümete yüklendi. Seçim dönemlerinde dile getirilen Hassa Tüneli'nin hükümet tarafından ağızda sakız yapıldığını söyleyen Çalışkan, hükümetin seçim dönemlerinde iki kepçe getirmekten öteye gidemediğini söyledi.
Hatırlıyor musunuz? 2014 seçimlerinde ne diyorlardı? Efendim İstanbul'un tüneli varsa Hatay'ın da tüneli var. Maalesef ama o gün yıllardan beri bir icraat yok. Her seçime yakın iki tane sondaj kamyon geliyor, yanaşıyor. İyi başlayacaklarmış diyor insanlar ama ortada seçim bitiyor, kamyonlar kalkıyor.
Vatandaşın Hassa Tüneli konusunda kafasının karıştığını da sözlerine ekleyen Çalışkan, hükümetin sihirbazlık yaptığını iddia etti.
Gidin şu dağ köylerine, galiba diyorlar tünel Dörtyol tarafından başlayacakmış. Başlıyormuş, seneye de bize gelecekmiş. Oraya git, oradan aynısını söylüyorlar. Hassa tarafından başlanmış, dağın öte yana, var günüm ver günüm. Okus pokus sihirbaz oynamaktan başka maalesef hiçbir şey değil.